Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber harika bir şey yapacağız diyeceğim ama bilmiyorum bugün ne yapacağız. Çünkü bugün arkadaşlarımız bana bir sürpriz hazırlamışlar. Gerçekten şu anda kalbim çok hızlı hızlı atıyor. Her zaman ben sizin yanınıza girdiğimde heyecanlanıyordum. Böyle siz daha çok heyecanlanıyorsunuz. Şu anda ben sizin yanınıza girdiğimde aşırı aşırı şu anda heyecanlıyım. Yani bilmiyorum ne yaptıklarını ne ettiklerini ama aşırı heyecanlıyım. Bu arada arkadaşlar unutmadan şunu söylemek istiyorum. Benim Roblox kullanıcı adım Büşra Altın YT. Beni buradan followlarsanız eğer ben oyundayken bana joinleyebilir ve beraber oyunlar oynayabiliriz arkadaşlar. Yani arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlarımız bir sürpriz hazırladığını yani söyledi, göstermek istedi. Ben de arkadaşlarımızın sürprizini hepiniz şahit olun. Benimle beraber aynı heyecanı yaşayın diye bakmadan daha videoyu başlattım ve beraber görmek istiyorum. Bir an önce de gitmek istiyorum arkadaşlar. Bu arada bu sürprizi hazırlayan, emeği geçen tüm arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ederim. Anıl'ın evinde ama sadece Anıl değil diğer arkadaşlarımız da Anıl'la beraber bu sürprizi hazırlamışlar. Hemen şöyle Anıl'ın evine doğru giriyorum. Gerçekten heyecanlandım arkadaşlar. Nasıl olacak, ne var bilmiyorum. Şurada hemen SOBO yazıyor. Burada çok güzel bir ev yapmış. Hazır Anıl'ın evine girmişken de şöyle bir tatlış evini gezelim. Gerçekten evi çok güzel olmuş arkadaşlar. Burada bir Netflix çok güzel kullanmış küçük evini. Şuraya bakalım bir de arkadaşlar. Burası da mükemmel duruyor. Hemen çıkıyoruz. Şurada bir gizli bölge var. Evet, gizli bölgeden böyle yukarıya doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Koskocaman bir burada şu anda arkadaşlarımız böyle çok güzel şeyler çalıyor. Ne oluyor burada arkadaşlar? Neden? Hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Böyle bir yani çocuk gibiyim şu anda, bir yani çok değişik bir duygu içerisindeyim. Welcome diyor, hoş geldiniz diyor. Hoş bulduk, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ne oluyor burada? Burada da arkadaşlarımız var, hemen welcome yazıyorlar. Arkadaşlar ne oluyor? Neden? <laughs> Ben giremeyeceğim arkadaşlar. Ben gidiyorum. Gerçekten heyecanda kalbim duracak yani. Sürprizi göremeden burada gideceğim yani arkadaşlar. Hoş geldin kraliçem diyor. Hoş bulduk prens ve prenseslerim. Hepiniz benim prens ve prenseslerimsiniz arkadaşlar. Gerçekten hoş geldiniz kraliçemize. Hoş bulduk. Nasıl gideyim? Ne yapayım arkadaşlar? Biri bana yol göstersin. Gerçekten sanki Adopt Me'yi unuttum şu anda heyecandan. Labirentmiş burası. Buraya mı girmem gerekiyor? Takip edeyim size. Aşırı sevdim. Nasıl aklında tutuyorsun Anıl? Ben olsam gerçekten arkadaşlar labirent konusunda çok iyi değilim. Ben olsam tutamam. Buradan çıkıyoruz. Evet. Devam ediyoruz. Arkada arkadaşlarımız geliyor. Harika bir duygu. Merdivenler de çok güzel olmuş.
Arkadaşlar bu ne? Bu ne? İnanmıyorum <laughs> arkadaşlar. Devasa bir yer yapılmış. Çok güzel balonlar. Her şey mükemmel duruyor arkadaşlar. Arkadaşlar doğum günü pastası mı? <laughs> Bakar mısınız arkadaşlar? Doğum günü pastam bile var. Hemen çıkmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bu arada bunu da açıklamak istiyorum. Şu anda anladım. Doğum günüm benim 16 Ekim arkadaşlar. Arkadaşlarımız da Discord'dan haberi var. İyi ki doğdun abla diyor. Teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten şu anda hani Happy Birthday Günün Büşra diyor. Teşekkür ederim. Gerçekten doğum günü kutlu. Hepinize arkadaşlar. Hepinize Begüm, Anıl, Gamze, Ali, Gülşah, Irmak ve diğer arkadaşımızın şu anda maalesef ismi yok üstünde. Hepinize gerçekten çok ama çok teşekkür ediyorum. Aşırı mutluyum. İyi ki doğdun diyorlar. Gerçekten şu anda çok mutluyum. Tamam, mumları üfleyeyim o zaman arkadaşlar. Tamam. Adopt Me'de şu anda doğum günümü kutluyoruz. Böyle bir şey var mı? Çok iyi gerçekten. Ortamda mükemmel. Tutuyorum yazdım onlara. Arkadaşlar gerçekten birçok kişiden daha çok böyle yanımda benim iyi olmamı istediğinizi gerçekten bütün kalbimle hissediyorum. Şu videoda izleyecekler benim düşüncelerimi. Biliyorum arkadaşlar, şöyle bir doğum günü kızı konuşması yapmak istiyorum sizinle. Gerçekten biliyorum hepiniz benimle böyle gerçekten bir abla gibi sahiplendiniz. Furkan abiniz de abi gibi sahiplendiniz. Bunun farkındayım. Gerçekten biz de size hepinizi kardeşimiz gibi görüyoruz. Hepinizi böyle yakınımızda, sanki ne kadar mesafeler de olsa aramızda. Hepiniz yakınımızdasınız. Hepimiz kalbimizdesiniz. Yani ben şu anda duygulandım, ağlamak istiyorum ama ağlamayacağım. Ama bir şunu söylemek istiyorum. Birçok yakınımdan daha yakınsınız bana. İyi ki varsınız. Bu doğum günümde şunu diliyorum. Hep beraber olmaya, her zaman yan yana sağlıklı, huzurlu, koskocaman SGG, SO, BO ailesi olmaya bu dileğimi diliyorum arkadaşlar. Dileğimi de dışarıdan diliyorum hem de. Ben kabul olacağına inanıyorum sonuçta. Üflüyorum arkadaşlar. Mumlar sönmüyor. Neden sönmüyor bu mumlar? <laughs> Şaka bir yana arkadaşlar. Pastadan da biraz tadalım. Olsun arkadaşlar. Yani sonuçta bu pastanın tadını ben şu an ağzımda hissediyorum. İnanın ki sizin o verdiğiniz mutlulukla ben bu pastanın tadını ağzımda hissediyorum. Onlara yazdım ki pasta çok güzel yazdım arkadaşlar. Onlar da şey yapıyor böyle arkadaşlar. Gerçekten çok mutlu ettiniz beni. Hepinize şöyle teker teker sarılmak istiyorum. Şöyle bak bakın. Keşke gerçekte olsa da sarılabilsek. Yaz sana da sarılmak istiyorum. Abla hediyeni almak için. Evet. Daha bir de hediyem mi var? El yapımı diyor. Hazır mısın abla? Hazırım, hazırım. Zıplıyorum bakın. <laughs> Çocuk gibiyim şu anda. Şımardım ya. Ben bayağı şımardım. Hazırım. Arkadaşlar şu anda dans ediyoruz. Canım ablam diyor. Gerçekten hepiniz çok cansınız ya. Böyle çok mutluyum şu anda. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten beğendin mi abla diyor. Çok beğendim hem de. Hediyemiz diyor. Arkadaşlar özür dilerim. Şu anda fark ettim. Hediyemiz diyor. Çok güzel yazmış.
Arkadaşlar hediyelerine bakın, koskocaman bir hediye kutusu arkadaşlar, harika durmuyor mu? Gerçekten mükemmel duruyor. Hediyemiz diye buraya da yazmışlar. Çok güzel gerçekten, ben buna bayıldım. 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 Ne yapıyorsunuz? Ne oluyor burada? Arkadaşlar hediye kutusu açılıyor. Nasıl yani? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Siz ne yaptınız? Çekilin oradan diyorlar. Ne yaptınız? Çok merak ettim. Şöyle geçmek istiyorum. Bir dakika, arkadaşlarımızı bozmayalım. Evet. Evet. Arkadaşlar şu an hediye kutusu açılıyor. Arkadaşlar. Oha! İnanmıyorum arkadaşlar. Gerçekten bunu istediğimi nereden bildiniz? Arkadaşlar Mega Glee'yi çok istiyordum. Arkadaşlarımız bunu benim için yapmış şu anda. Gerçekten ağlayabilirim. Arkadaşlar gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Hediye kutusuna da çok bayıldım. Gerçekten bu hediyeye de aşırı aşırı bayıldım. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Böyle çok güzel hazırlamışsınız. Ben böyle bir şey beklemiyordum gerçekten. Mükemmel olmuş arkadaşlar. Şu an ne diyeceğimi bilmiyorum. <laughs> Ya ağlamam diye düşünüyordum gerçekten ama beni ağlattınız. Teşekkür ederim. Abla bu senin için güzel değil ama umarım beni nasıl güzel değil. Harika bir şey gerçekten. Mükemmel bir şey. Hemen şurada da hediyemi çıkarmak istiyorum. BO da yazmışlar buraya. Gerçekten çok teşekkür ederim. Hemen çıkaracağım. <laughs> Bakın arkadaşlar çok mükemmel değil mi? Ben bugün bunun neonunu yapmıştım. Aslında megasını istiyordum. Aksaklıklardan dolayı yapamadık maalesef ki. Abey şu anda bana bir trade attı. Onun da trade'ini hemen kabul edelim. Bak Begüm de bana şu an çok güzel petler hediye ediyor. Begüm gerçekten çok teşekkür ederim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Şu anda şu tarafa da geçmek istiyorum. Ben yani şu an ne diyeceğimi gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Neden böyle duygusala bağladım? Gülmem gerekiyordu burada. Şu an ya hediye kutusu, o hediyenin açılışı, bu doğum günü pastası. Yani gerçek bir doğum günü beni bu kadar mutlu edemez, bunu bilin yani. Hani gerçekte olan, realde olan bir doğum günü şu anki şuradaki doğum günü kadar beni mutlu edemez. Bey de bana şu an iyi ki doğdum Büşra abla Gamze'den demiş. Teşekkür ederim. Gerçekten hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hediye kutusu olayı falan <laughs> gerçekten çok harikaydı ya. Ben böyle bir şey beklemiyordum arkadaşlar. Gerçekten beklemiyordum. Keşke kamera açsaydım. Hani arkadaşlarımız daha böyle yüz yüze gibi olurduk. Daha böyle benim duygularımı anlayabilirlerdi diye düşünüyorum. Bey sana da çok teşekkür ederim. Diğer arkadaşlarımıza da hepinize ama hepinize çok teşekkür ederim. Şu anda bizi izleyenlere de çok teşekkür ederim. Hepiniz iyi ki varsınız arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlarımız da şu an hediyelerini veriyor. Çok teşekkür ederim. Evet, bu arkadaşımız da şu anda hediyesini veriyor. Gerçekten teşekkür ederim. Bu kanguru yumurtasını hiç açmayacağım. Çünkü benim doğum günüm. Buradaki hiçbir şeyi trade demeyeceğim arkadaşlar. Bu hediyeleriniz her zaman bende kalacak. Biraz sonra, hatta videodan sonra da isimleri yazacağım. Hepsine hediye hediye yazacağım. Karıştırmamak için. Bunları hiçbir zaman trade demeyeceğim. Hep bende kalacak arkadaşlar. Onlara yazdım ki Videoda dinleyeceksiniz duygularımı yazdım. Çünkü şu anda gerçekten elim ayağım titriyor arkadaşlar. Yazamıyorum. Nice mutlu yıllara diyor. Gerçekten çok teşekkür ederim. Hep beraber ama hep beraber nice mutlu yıllar arkadaşlar. Melo da şu anda hediyelerini koyuyor. Bakalım, iyi ki doğdun güzel ablam Gülşah'tan yazmış. Zaten isimlerinizi yazmışsınız. Gerçekten bu güzel bir şey. O yüzden hiçbir zaman bunları trade'lemeyeceğim. Beyaz oyun for you yazmış. BO yazmış. Arkadaşlar çok ama çok teşekkür ederim hediyeleriniz için. Hepiniz iyi ki varsınız. Hepiniz kalbimdesiniz gerçekten. Arkadaşlar şu an çok heyecanlandım. Pakize geldi şu an Pakizeciğim. Pakize de bu hediyeyi bize bırakıyor. Gerçekten Pakize çok güzel. Abla doğum günün kutlu olsun. Tim'den gift diyor. Wow, gerçekten mi? Şu an bende mi o? <laughs> Umarım beğenirsin abla diyor. Nasıl beğenmem? Gerçekten arkadaşlar sesim gitti şu anda yani. Bey şu anda bana bunu bırakıyor. Bir de gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gel. Ya ben şu anda gerçekten hani şu anda biz ne diyeceğimi, ne demeyeceğimi, nasıl yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Burada da arkadaşlarımız yazıyor. Aa, çok güzel arkadaşlar. Her şeyiniz çok güzel gerçekten. Doğum günü sürpriziniz, hediyeleriniz, hepsine böyle hepsine ayrı ayrı bayıldım. Hemen kabul ederim. Abbe'ye de tekrar çok ama çok teşekkür ederim. Diğer arkadaşımız da geldi. Ya arkadaşlar bu kadar şımartmayın beni şu anda. Gerçekten tekrar ağlayabilirim. Tekrar ağlayabilirim. Çok iyisiniz gerçekten. Çok teşekkür ederim White Angle. Ona da çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim Hayza hediyen için. İyi ki varsınız, iyi ki varsın. Abla hediyelerini tahtında al diyor. Tamam, hediyelerimi Happy Birthday Büşra diyor. Bir sürü hediyem oldu arkadaşlar. Bir sürü. Eşledim SO, BO'dan bir sürü hediyem var arkadaşlar. Şu anda kalbim böyle küt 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 atıyor şu anda. Abi neden çok verdin hediye? Bir sürü hediye hazırlamışsın Büşra ablana gerçekten. Bu hediyeleri açayım mı şimdi arkadaşlar? Tabii ki bu hediyeleri açacağım. Çünkü bu hediyeler açılmak için. Hediyeler açılır ve gösterilir doğum günlerinde. Onları açacağım birazdan sizin için de. Hem de siz de görün bugünkü şansımızda neler çıkacak. Hemen şöyle geçelim. Arkadaşlar şuna bakar mısın? Mega Glee istiyorum demiştim. Arkadaşlarımız yani benim için uğraşmış. Hemen şuraya oturayım, bana hazırladıkları yerde Büşra yazıyor. <laughs> Gerçekten harika gözükmüyor muyum şu anda? Harika gözüküyor. Hepinize tekrar tekrar çok teşekkür ederim. Şöyle hediyemi de kucağıma almak istiyorum arkadaşlar. Hemen bakın arkadaşlar, gerçekten harika. Ya siz iyi ki varsınız. Siz cansınız. Ne diyeyim ben, ne diyeceğimi gerçekten bilmiyorum arkadaşlar şu anda. Giftlerden hemen arkadaşlarımızın verdiği şu hediyeyi de açmak istiyorum. Bakalım ne çıkacak bize. Ne çıktı? Pizza tekeri çıktı arkadaşlar. Olsun, her şey çok güzel bugün. Gerçekten mükemmel. Bu pizza tekerlerini bile isim verip saklıyorum. Aa, bebek arabası çıktı burada.
Mükemmel değil mi? Hemen diğerini de açıyorum arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm arkadaşlar. Görüyorsunuz, bugün benim doğum günüm. Hemen bunu da açalım arkadaşlar. Bakalım. Aa, çok güzel. Bu balon da elimde kalsın. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Gerçekten mükemmel. Şöyle üstüne binmek istiyorum. Çok güzel değil mi? Gerçekten mükemmel arkadaşlar. Hepinizin doğum günü hediyeleriniz için çok ama çok teşekkür ederim. Gerçekten bana çok büyük bir duygusal an yaşattınız şu anda arkadaşlar. Beyaz Kraliçe BO Team diyor. Siz hepiniz de arkadaşlar prens ve prensessiniz. Biz kral kraliçeysek sizin sayenizde arkadaşlar. İyi ki varsınız. Şimdi bu arkadaşımız da hediyesini bırakıyor. Masif kiti. Onu da açacağım tabii ki de. Gerçekten ben bugün bayağı bir şımardım. Bugün Büşra ablanızı şımarttınız. Yani bayağı bir böyle hani çocuk gibi heyecanlıyım arkadaşlar. Ben kendimi tutamıyorum. Her an şımarabilirim. Mutlu seneler abla diyor. Teşekkür ederim. Hepinize teşekkür ederim. BO yazıyor. Hepinize gerçekten ama çok teşekkür ederim. Hemen şurada bir fotoğraf alalım bence. Şöyle bir fotoğraf alayım. Şu anda bizi izleyenler de bunlardan ayrı değil arkadaşlar. Hepimiz aileyiz. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Gerçekten mükemmel. Mükemmel bir yer ayarlamışsınız. Hepinize gerçekten teker teker tekrar teşekkür etmek istiyorum. Ebrar, Yaz, Kaya, diğer Gülşah, Anıl, Şevval, Begüm, Ali. Yani ismini okuyamadım. İyi ki varsın Melek ablamız diyor. İyi ki sizler varsınız meleklerim. Gerçekten şöyle bir incelemek istiyorum arkadaşlar. Happy birthday Büşra diye çok güzel bir taht hazırlamışlar. Yani şöyle gitmek istiyorum arkadaşlar. Buraya bakın, bu mekana bakın arkadaşlar. Burada da çok güzel bir taht var ama bu taht sanırım bana değil. Bu tahtın bir sırrı var. Kaçayım hemen ben bu tahttan. O sırrı bozmayalım arkadaşlar, o yüzden. Burada da çok güzel bir alan yapmışlar. Gerçekten şu hediye kutusu olayını, bu pasta olayını, BO yazmışlar buraya, pasta olayını hiç beklemiyordum arkadaşlar gerçekten. Çok ama çok heyecanlandım. Bunu nasıl düşündünüz, nasıl yaptınız bilmiyorum ama hepinize teker teker teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şöyle petimin, hediye petimin üstüne de binmek istiyorum. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Buradaki arkadaşlara tekrar çok ama çok teşekkür ederim. Evet, şöyle bitirelim arkadaşlar. Tabii ki danssız bitirir mi? Bitirilmez. Böyle dans edeceğim ben. Hemen şuradan şöyle yapmam lazım. Danssız bitirilmez arkadaşlar. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilsen abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu koskocaman aileye katılmak istiyorsan böyle bir like atıp bildirimleri açmayı unutma. Gerçekten biz Türkiye'nin en güzel ailesiyiz. En samimi, en candan, en birbirini seven ailesiyiz. Sen de katılman lazım. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bay bay.